Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen çarka bakıyoruz. Yeni çark gelmiş. İlk önce bir yenilikleri kontrol etmek istiyorum ama ben. Yani burada vermemiş. Ben de çok araştıra araştıra buldum. Ay hep unutuyorum. Mağaza. Evet. Evet, ilk önce buradan bunu alacağız. Ama reklam izlemem gerek. Evet, reklam izledim, geldim, bakalım ne çıkacak. 5 elmas mı? Bu kadar kötü bir şey çıkacağını bilseydim almazdım. Neyse. Hadi bunu çevirelim. Şöyle bir bakalım. Bu gelsin istiyorum. Ya, o kadar çok da. Neyse hadi çevirelim bakalım. 500 lira. Ya gerçekten. Ben reklam izleyeceğim. Bir kere daha çevireceğim. İzleyip geliyorum. Arkadaşlar niye böyle yapıyor? İlk bir denedim, yine böyle hata verdi. Ama arkada çark dönüyor ve böyle diyor. Neyse biz devam edelim. Başka bir şeyler yapalım. Yine ben çok beğenmedim yani.
Ben paça boyunu ben de pek sevemedim. Çantayı da çok hoşuma gitmedi ama genel olarak güzeldi bu.
Şöyle şuraya çıkalım bir.
Bir de Nadia şey dedi ya, sponsor konusu. Hani ben de böyle bölümleri bir izlemeye başladım böyle. Bildiğim kadarıyla sponsoru yok Ayşegül'ün. Ben şeyi merak ettim. Yani bilmiyorum, hani sponsorunda yoktu ya.
Ben bu yaz güncellemesinde bu motoru çok seviyorum açıkçası.
Dedim hani biri sponsor olmadı mı yoksa sen mi istemedin? Şimdi benim bütün arkadaşlarım, ben bu programa girdiğimde
Hiç yok gibi gördüm bölümlerde.
programa girdiğimde
İlk onu açtın gitti var ya yani.
Bak. Bu kim? Neyse ben zaten burada inecektim. Size petlerimi göstereyim bu en yukarıda. Kayarız falan. Denize gideriz. Petlerim. Evet hadi bakalım. İlk önce isimleri biraz kötü.
Tamam, Ayşegül'ü geçtik, artık atartıldı. Ayşegül kesinlikle 5 Evet, 4
Böyle. Bu kadar petim var. Aynı olan petleri sattım çünkü. Ama daha çok varsa.
Çanta ve kategori.
Aa, çok güzel.
Yani kesin bence arkadaşlık puanı olmaması.
Ve ben elmas biriktirip uçak alacağım. Hani şu satılan var ya. Kaykay.
Hayır,
Hastayım bu arada.
Bir kızım benim adımı söylemedi. Nasıl bir arkadaşlık puanı olabilir? Saçmalama.
Peki. İlla ki tamam. Sende var mı? Ben de
Hayır, ay.
Çok güzel. Üstü çok güzel.
Yani bu kombini bence daha farklı yapması gerekiyordu. Hakkını vermen lazım.
Ama yani şimdi neyse. Evet, 4 artı 1, 4 artı 1, 5.
Gerçekten bu çok hızlı gidiyormuş. Ve hani şu ne oluyor bilmiyorum videosu vardı ya. Gerçekten onun part 2'sini yapalım mı?
Yani bugüne kadar
Yani part 2'sini yaparsam biraz yorulabilirim. Çünkü onun ikinci gizemini bulmam lazım ve
Ne yaptın sen bugün böyle?
ben uzun zamandır gerçekten şu şeyi göstermeyi unuttum. Kaç videom var artık. Ama unuttum.
Ayşegül'lerden biri. Hatta en güzeli bile diyebilirim.
Şimdi işte şurada
Ama
hızlı gidelim.
Geldin ki. O kadar değişik ve modern ki.
Şurada duruyordum. Burada mı duruyordum? Onu da hatırlamıyorum ama. Yok, burada durmuyordum ben ya.
Çok güzel gözüküyorsun Ayşegül.
Burada durmuyordum.
Alamayacağım.
Ay Allah'ım inşallah
Ama başka nerede durabilirdim?
Saç, makyaj, her şey. Bayıldım.
Ya şurada bir yerde o rakun gizemi.
Ayşegül hoş geldin.
Gerçekten o rakun gizemini bulmam lazım benim. Çünkü çok merak ediyorum o rakun gizemini.
Oraya gireceğim. Sen görmek istemezsin.
Ve yani şurada bir yerde rakunla ilgili bir fotoğraf vardı.
O kumaşlarındaki ekru tonları ya da beyaz tonları böyle bir clutch, uzun bir clutch görmek isterdim.
Bulamadım.
Daha modern havaya
Ah.
Çok güzel oldu.
Bu arada ben bu petten almak istiyorum.
Güzel de taşıdı.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Model, her şey çok Paça boyu çantaya
Ay. Pardon.
hakikaten görmemezlik geleceğim çünkü.
Ben uçak alacağım.
Biliyor musun? Düz iniyor ya paça. Düz indiği için beni rahatsız etmedi.
Şen Ben de biraz düz olmasını isterdim ama işte.
Görüntüsü.
Ama pet almak istiyorum.
Çok güzel oldu.
Uçağı biraz erteleyebilirim. Ama bu güncellemenin bitmesine çok az kaldı.
Ayşegül'ün o kadar güzel ki. Yani benim herhalde hayatta en çok etkilendiğim
Çünkü bugün 2 Temmuz.
şeylerden biri bu el işleridir. Yani o kadınların onları yaparken aslında sadece
Yorum gelmiş. YouTube'dan bildirimlerim açık değil demek ki.
giydiği, duygularını da oraya nakşediyor olmalılar.
Gel, ben sesini duymuyorum. Ah, iki tane birden kovalıyorum.
Ellerine ve bu kadınlarımız da gerçekten hepsi var olsunlar.
Neyse.
Ayakta kalmak için hem de bu kültürü, özellikle bunu ben siyah siyah üzerine böyle plajda yaparlar.
O zaman. Evet arkadaşlar. Bugünlük ne diyoruz? Görüşürüz diyoruz.
Simsiyah, simsiyah
Ben hemen yoruma cevap vereyim.
çok güzeldir. Bunu siyah üzerine
Ve bir sonraki videoda mutlaka izliyorsunuz.
o kadar paça boyu tabii ki değerli
Ben de bir sonraki videoyu bir gizem yapayım ama gizem bulmam lazım. Yani şu an ortada bir gizem yok çünkü. <laughs> Belki de vardır.
Aman Tanrım.
Bilemiyorum.